Yine yeşillendi aman aman aman
Ne oluyor ya? Yine mi?
aman. Niğde bağları,
Başkanım! Başkanım yetişin başkanım!
Ya Seyfettin ne oluyor ya sabahın köründe? Nedir bunlar ya?
Ya bilmiyorum vallahi bilmiyorum ama kesin bu hacker'ın işi.
Niğde bağları.
Sonunda bunu da yaptı. Bizim bant telimize dokundu başkanım ya.
Ya Seyfettin ne diyorsun? Koş koş Allah'ını seversen koş. Bir an önce hadi. Tövbe tövbe.
Bana meskan
Yetişebilecek
Tabii tabii.
oldu aman aman.
miyiz?
Başkanım bu ne ya?
Böyle olur mu başkanım ya?
Ee, evet evet haklısınız. Yani hemen çözmeye gidiyoruz, merak etmeyin.
Bize mesken oldu aman aman aman.
Yani anlayışınız için çok teşekkür ediyorum size.
Başımız şişti başkanım ya.
Başkanım işinin başında, hiç merak etmeyin. Hemen çözeceğiz. İzin verin lütfen.
Evet, izin verirseniz hemen çözecekler ya, tamam.
Ee, evet Rıfat sağ ol, teşekkür ederim.
Seyfettin.
Geç geç.
Başkanım.
Şuna şuna şuraya bak.
Başkanım kendiliğinden dönüyor şarkı. Ne yapayım ben, kabloyu mu keseyim o zaman? Kabloyu keseyim ben.
Ya olur mu öyle şey Seyfettin ya, oldu olacak yani al bütün sistemi pencereden aşağı at kurtulalım. Olur mu? Yani oldu. Zaten olan oldu. Yani bizim bak önceliğimiz vatandaşı uyarmak, vatandaşı aydınlatmak. Buna uygun bir anons geçmek gerekiyor. Hadi konsantre ol, anons geç.
Dikkat dikkat! Saygıdeğer Gederli kasabası sakinleri, ufak bir yanlış anlaşılma ile karşı karşıyayız.
Bir boyuna baktım aman aman,
Dinlemiş olduğunuz bu şarkı bir aşığın gönlünden çıkmamıştır. Bir hacker tarafından açılmıştır. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı sistemimize girdiklerini haber vermek zorundayız.
bir boyuna baktım aman aman aman,
Kasabamızda son zamanlarda bu şikayetin arttığını, Gederli olarak bir siber saldırı altında olduğumuzu bildiririz. Sizlerden tehdit ya da şantaj yoluyla para isteyen kişilere itibar etmeyiniz. Bu gibi durumlara karşı destek için acilen belediyemize müracaat ediniz.
Kapattın mı? Evet. Aferin oğlum. Aferin.
Bak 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 şunlara bak. Şunlara bak bana bakıyor bir de. Sanki bana yediğinizi, içtiğinizi bilmem ne yaptığınızı internete koymuyorsunuz da böyle böyle kaldırıyor. Doborlar.
Sürmeler mi çektin aman aman aman, ah o gözüne.
Le? Size ne oluyor lan? Siz niye kaçıyorsunuz? Allah'ım yarabbim ya.
Ah o gözüne.
Sanki bana Dicle araba kullanıyor. Lan manyak hepsi delirdi bunların ya.
Hacker mı? Hacker ne herhalde gidelim.
Amcaoğlu.
Heh, amcaoğlu.
Duyduklarımı duydun değil mi? Kafam bana oyun oynamıyor yani.
He ya amcaoğlu. Ya kasabadan bir gün gittik olanlara bak. Neyse Münir Başkan'a bir gidelim de hani bir şeye ihtiyacı var mı yok mu diye bir soralım bakalım.
Doğru diyorum. Bugün anons odasına ekleyen yarın öbür gün neler yapmaz. Yeni yeni işler ya.
Amcaoğlu, şş, duydunuz değil mi ya çalan şarkıyı? Vallahi o kadar güzel uyandırmamıştım uzun zamandır. İlaç gibi geldi.
Lan oğlum manyak, sana ilaç olan kasabaya zulüm. Bebesi olan var, hastası olan var.
Ne alakası var amcaoğlu ya? Benim gibi her gün böyle beyin sarsıntısıyla uyandırılmaktan iyidir.
Alo. Efendim. Evet benim. Nasıl? Tamam. Olur olur. Memnuniyetle olur. Tamam. Anlaştık. İyi günler. İyi günler. Allah'ım çok şükür be. Allah'ım çok şükür amcaoğlu. Depremle alakalı çalışan bir ekip aradı şimdi. Bizim sistemi televizyonda görmüşler. En kısa zamanda görmek istiyorlarmış la.
Mucit köpek seni. Lan sen televizyon starı mı oluyorsun lan? He? Ne yapmışlar şimdi ekipler? Seni ekranda görüp buraya mı geliyorlarmış? Ha? Hipnotize mi olmuş hepsi?
Beni değil.
Ha?
Ben, beni değil, sistemi.
Sen tabii tabii sistem karıştırma sen orada. Sen yakışıklı köpek.
Bir dakika, bir dakika. Bu güvenilir mi oğlum ya? He? Daha az önce kasabaya hacker dadandı diyorduk. Saniyesinde bu. Bu işin içinde iş olmaz.
Yok la eminim ben ya. Tanıyorum tanıyorum adamları. Ekibi tanıyorum. Sıkıntı yok yani. Hadi ağla gidelim de yapacak çok işimiz var. Hadi hadi.
Ne, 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 ne?
Ne lan? Ne?
Ekibi nereden tanıyor?